Herkese selamlar, saygılar. Yeni bir borsa inceleme videosu daha karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Sasa Polyester'le başlıyoruz. 2.91 civarlarında şu anlık. Şimdi dediğimiz gibi arkadaşlar Sasa Polyester böyle insanları yıldırmaya devam edecek. Ama burada pozisyon açan birisi için söylemek gerekirse, yani onun bakış açısıyla yukarıda ne gibi engellerle karşılaşabiliriz arkadaşlar? 3.02'de 20 günlük hareket ortalamamız var. Yani kötü olduğu bir günde de gene bu 20 günlük hareket ortalamaya doğru ufak tefek bazen tepkiler verebiliyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Yani bizim için pozitife dönmesi için arkadaşlar yaklaşık olarak şöyle 3.08'in üzerinde kapanış yapması lazım. Bu bir net. Ondan sonra zaten sıralı bir şekilde hareketli ortalamalar onu takip edecektir. Çok net bir destek veremiyoruz arkadaşlar maalesef. Bu 2.90'larda, 2.80'lerde gitgeller yaşayacaktır diye düşünüyorum ben. Ama genel görünüme baktığımızda sadece tepki verip gene işte böyle yatayda yıldırıcı hareketler yapacakmış gibi bir izlenim var. Gesan 47.78. Allah Allah, Gesan ne olmuş ya? Kap mı gelmiş? Ya da kap bari bir şey mi gelecek acaba? Onu mu fiyatlıyor? Tabii kapanış gelmedi arkadaşlar. Ben yaklaşık olarak gene seans sonuna yaklaşık bir saat öncesinden bu videoyu çekiyorum. 47.86'larda, yani kapanış bu tarz yerlerde olursa gayet bizim için iyi. Pardon, 46.86 diyorum. 47.84'lerde. Yani 47 ve üzerinde kalırsa gayet güzel bir mum çubuğu olacak arkadaşlar bizim için. Ve alıcılı şekilde devre alır artık olayı. Bir miktar şurada bir insanları bir yıldırdılar 3-5 gün, bir hafta. 5-6 Kasım'dan itibaren yaptığı düşüşlerden bahsediyorum arkadaşlar. Eğer ki bunun üzerinde kalmaya başlarsa 51 ve 54 hedeflerimiz hala geçerli. Çimsa Çimento 43.70. Arkadaşlar burada maalesef 44'lerden bir red yeme çabasında bulunmuş. Bunda pay alım satım bildirimi mi vardı? EBR'de Çimsa 50 milyon euroluk uzun vadeli yeşil finansman anlaşmasına imza attı demiş. Alım satım bildirimi var. Ona bir bakalım hemen. Tabii muhtemelen burada satım yönlü şey vardır. Neyse arkadaşlar tekrardan sonrasında bakarsınız eğer Çimsa'yı çok takip ediyorsanız. Ben şu an kap bildirimini açmayayım. Yazıyorsa diye bakacaktım. Yok, yazmıyormuş. Bir pay alım satım bildirimi olmuş. İşte ondan dolayı gene yataydayız. Yukarı doğru tepki vermişiz. Geçemediğimiz bir bölge siz de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Baktığımızda 44.88 bölgesi bir miktar daha yükseklerde. 45 düz hesap dersek 45'i geçemiyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı bu destekte tutunma ibareleri göreceğiz. 42.84 ve 43.98.
Buralarda bir miktar daha durabilir. Net bir tavır içerisinde değil. Ama ve lakin şöyle 42.88'den aşağısında kapanış yaparsa kötü seviyelere doğru kayar diye söyleyebilirim. Yani şu anlık al sat hissesi olmuş. Yani bir ileri bir geri. Nerede aldığınıza bağlı, nerede sattığınıza bağlı. Önemli destek ve dirençler var. 200 günlük hareketli ortalama 45.86 üzerinde falan kalırsa tekrardan şu direnci deneriz. 48 civarındaki direnci deneriz. Astor 92.5'larda maalesef arkadaşlar bence Astor çok iyi tutunamadı. Bir miktar daha sarkabilecek yerlerin olduğunu düşünüyorum ben. En kötü 88'den başlayarak 85 desteğine kadar sarkabileceğini ben düşünüyorum Astor'un. Şurada patron satışından sonra güzel bir düşüş yaşadı. Tepkisini verdi. Tepkisinden sonra gene satışlar devam etti. Yani mantıken baktığımızda kafasını kaldırdı. Tekrar indirdiler. Ben 85'in güzel bir destek olacağını düşünüyorum. Arada sırada gene bu bölgelere yaklaşabilir, yaklaşamaz diye bir şey yok. 95'te mesela mantıken güzel bir tepki verebileceği bir yer olarak benim aklımda. Cante ufak bir satıcılıydı arkadaşlar. 2.33'leri falan gösterdiler. Kapanış ne yapar bilmiyorum. Burada şuradaki düştüğü boşluğa kadar yükseliş yaşamış 2.52'lerde. Ya bunda da kısada sert yükseldiğini görüyoruz ama tekrardan düzeltme havasına girmiş gözüküyor arkadaşlar. Haber akışlarıyla bence tekrardan şey olabilir. Artıp azalabilir. Burada ne gelmiş burada? Galiba aynen borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu şeklinde bir şey gelmiş. Bunların arasında Cante de olabilir. Tam incelemedim. Bakarsak gene mi şey yapacak? Bakalım Cante ne alemde? Cante'yi göremedim. Bot söke, bot söke, bot söke, Cante. Bak Celil Öndağ mesela. Gürkan Öndağ, Selim Bayrak falan filan. Burada birçok kişi muhtemelen borsada işlem görmeyen tipe, borsada işlem gören tipe dönüşüm atmış arkadaşlar. Yani bir nevi hisseyi piyasaya sürmüş. Bundan dolayı belki negatif etkilenmiştir. Bu negatiflik de devam ederse 2.28 desteği önemli bizim için. Yukarıda da 2.53, yani bir sıkışmışlık hakim arkadaşlar. 2.19'lar kırılmaması lazım eğer tekrardan böyle güzel yükselişler görmemiz için. 2.19'lar mantıklı bir destek, 2.53'te mantıklı bir direnç olarak görülebilir. Bunların aşılması dahilinde tekrardan bakarız. Miatek'te de şey olmuştu arkadaşlar, tavan olmuştu. Tavanı bozuyor, şey yapıyor, işte bozuyor, şey yapıyor. Tavan oluyor. Fakat şu an ekranlarımda gördüğüm gene tavan kitlemiş bulunmakta arkadaşlar. Ne olur ne gider çok bir şey söyleyemeyeceğim ama bu hareket gayet güzel. Biraz daha böyle mantıklı bir hareket olması için, yani mantıklı bir yeşil ışık yakması için arkadaşlar şuradaki direnci de geçilmesi gerekir. Bu da yaklaşık olarak 41.5'lardan geçiyor. Belki de Yarın daha güzel bir kapanış yapacaktır. Orası ayrı. Ama şöyle bir olumlu haber de varsa arkadaşlar, bizim buradaki 40 bölgelerindeki önemli siyah çizgimiz ve mavi çizgimiz geçtiği o aşikar. Kapanış 40-48 olursa tabii. <laughs> Şu an gene tavanda ama bir operasyon bir şeye dönmezse gayet iyi arkadaşlar. Neyse. Şimdi biz neye geçtik? Flap'a geçtik. Flap şu an ekranlarda 9.26-9.25 civarlarında. Bunda da net bir tavır yok maalesef. Hacim de çok fazla olmadığından dolayı düşmeye devam ediyor. Şöyle baktığımda yani kısa da arkadaşlar bakın yükselen diyorum. En tepeleri birleştirdiğimizde zaten klasik tepeler aşağı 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 gittiği için çok bir olay olmayacağı belli. Olay olması için ilk öncelikle şöyle bir önceki mumun üzerinde bir kapanış yapması gerekir. Bu ilk önceliğimiz. Ondan sonra ne diyelim? Burada bir sürü çizgi çalışmamız olmuş. Şuradaki mesela kalın bir çizgiye göre 9 lira civarından dönmüş gibi görüntü var. Burada ne var? Mesela yaklaşık olarak şuradaki manipülasyon gördüğü, yani yaklaşık 8 liralarda böyle tutunu falan dediğimiz yerde 6-7 civarına da düştüğü yerden bir trend dibinden yine bir şey çekersek de şöyle bir tutunma ibaresi var. Bunun da mantıken çizgi olarak 9.15'ten geçtiğini görüyoruz. Yani kapanış olarak şurada ihlal etti. Fakat belki burada gene tutunmaya çalışabilir fırsat için. Ama ve lakin burada artık 9.30'lar bize direnç mi çalışacak? O da önemli. Yani 9.30 civarı şöyle 9.28 ile 9.44 direnç olarak çalışabilir arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Videomuz ne kadar sürdü? 7.53'lerde. Zaten çok bir hissemiz kalmadı. Koa Granit maalesef kötü görüntü devam ediyor. Arada bir işte bir taban bozmalar var arkadaşlar. Bir tepki vari görüntüler var ama ya ben bu kadar kötü bir şekilde, yani nasıl desem size, 9 liradan 4 liraya 5 liraya düşecek kadar şey olduysa arkadaşlar, ya buna çok fazla böyle yakın vadede bir şey beklemek yani şeylik olur, böyle yazı tura atmak gibi olur. Mesela buradan pozisyon açan biri azıcık kar gördü. Wow. Yani işte haber akışlarıyla böyle kar da gösterebilirler. Yalan yok ama ben uzun süre bunların aynı yerlerine geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü yani bu 2,5'tan aldığını, 3'ten aldığını adam 12'lerde böyle maşallah hacimle beraber millete şey yaptılar. Ondan sonra işte dediğim 8.71'ler kırılırsa çok da fazla buna bel bağlamayın. Yani ne kadar net çalıştı aslına bakarsanız. Burada satamayan artık böyle hissesini %50 zararla satmaya falan çalışırsa o da kötü bir senaryo olur. Neyse, fazla uzatmayalım. Kogranit'te dediğim gibi şu anlık benim görüşlerim olumsuz.
Borusan 481'lerde bu da klasik düzeltme havasına girmiş arkadaşlar. Hareketli ortalamaları takip edeceğiz. Mantıklı bir hareketli ortalama bakarsak 445, 471 mesela ilk burada temas edip kendini yukarı atmış. Hala mesela Gartley formasyonuna göre olası hedeflerimiz geçerli ama ve lakin şu anlık bir düzeltme havasında 471 ve 445 sıralı şekilde düzeltme yiyebileceği bölgeler arkadaşlar. Tekrardan devam edersek Alfa Solar son hissemiz. Arkadaşlar bugün haber akışı mı gelmiş? Aynen haber akışıyla beraber tavan olmuş ilk birkaç dakika içerisinde. Cuma günü de mesela güzel bir kapanış imza atmış. Yani dediğim gibi arkadaşlar bakın her ne kadar şey de desek kötülesek de arada sırada böyle garipliklerle beraber iki yeşil mumda %20'lik bir marj açabiliyor. Ya bunu mesela şurada pozisyonu açan birisi gayet güzel kar almıştır. Yani mantıken baktığımızda hisseyi ortalardan almak zor. Gerçekten zor. Böyle dip yaptığı bölgelerden alırsınız. En azından bir ümit olmuş olur. Yoksa yukarıdan alan mesela şurada birkaç gün değil birkaç ay bekliyor. Ondan dolayı arkadaşlar uyarılarımı yapayım dedim. Bizim yeşil ışığımız neydi? 49.20'nin üzerinde kapanış yapmasıydı arkadaşlar. Ya bura biraz daha şey bölge aslına bakarsanız. Daha önceden iyi bir bölgeydi. Fakat 51'lerin üzerinde kalış yaparsa, kalıcılık sağlarsa daha da pozitif bir havaya bürünür. Burada haberden dolayı bence bir şeylik var. Pozitiflik var. O yüzden buradaki birkaç önemli bölgeyi unutmayın. 51.30 gibi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.